Merhaba arkadaşlar. Şimdiki uygulamamız sayı tahmin oyunu. Yine Microsoft Visual Studio iki bin on açıyoruz. New Project deyip Visual C Sharp seçili olacak. Windows Form Application örnek. Evet, design sayfamıza geldik. Uygulamamıza başlamadan önce ilk olarak Properties sekmesini tanıtmak istiyorum. Çünkü şimdi yapacağımız uygulamada bunları kullanacağız. Enabled özelliği kontrolü aktif veya pasif yapmaya yarar. Yani kullanacağımız kontrolü aktif veya pasif yapar. Font diğer videolarımda anlatmıştım. Yazı tipi göstereyim. Yazı tipi, yazı tipi stili, boyut gibi özellikleri değiştirmeye yarar. Fore color yazı rengi. Evet. Visible Evet. Visible'ı göstereyim. Bir tane buton alayım. Evet. Şurada visible bu görünür görünür görünürlük demektir. Bunu false yaptığınızda görünmez. Gördüğünüz gibi buton bir kayboldu. Buton biri kaldıralım. Evet, visible'ı da gösterdik. Burada şimdilik kullanacaklarımız bunlar. Sayı tahmin oyunu için gerekli olan kontroller, nesnelerimiz. Bir tane buton, listbox alalım. Bir tane label, tahminimiz yazalım. Text box alalım. Tahmin girebilmek için bir tane text box alacağız. Evet. Bir tane daha label. Buna da rastgele tutacağı sayıyı atamak için kullanacağız. Evet.
Bir tane label hak tanımlayalım. Ya da kalan hak yazalım. Kalan hak bir label'da. Puan da yapalım. Puan. C T R L C yapıp kopyalayalım. Da üç tane nokta koyalım. Evet, kalan hak, puan. Evet, kullanacaklarımız bu kadar. Form birin load'una geleceğiz. Form bir çift tıklayalım. Form birin load'una gelelim. Buraya bu buraya int rastgele yazalım. İki nokta noktalı virgül random random R S G eşittir new random deyip rastgele eşittir R S G nokta next deyip on ile yüz arasında sayı tutalım. Random R S G new random ile form birin load'unda rastgele bir sayı tutmaya yarar. Bunu yaparak rastgele bir sayı tutmamızı sağlar. Evet. Form birin load'unda rastgele bir sayıyı tuttuk. Bunu istersek label kaçtı? Bakalım. Label ikinin text'ini yazdıralım. iki nokta text. Evet. Label'ın ikine form birin load'unda atadık. Çalıştıralım, yaptığımız yere kadar kontrol edelim. Evet. Otomatik bir sayı atadı. Bunu silemiyoruz da. Biz görelim diye label ikiyi şimdilik gösterdik. Programın sonunda silelim onu. Evet. Şimdi buton bire tıklayalım. Int tahmin eşittir text box bir text convert nokta pardon convert nokta to int otuz iki Evet. Textbox birdeki sayıyı int'e çevirdik ve tahmine attık. Ondan sonra if diyeceğiz. Koşula girelim. Rast pardon, yanlış tuşa bastım. Rastgele eşit eşitse tuttuğumuz tahmine mesaj box nokta. Bu mesaj vermemizi sağlar. Kapatalım, açalım. İki tırnak arasında mesajımızı yazalım. Evet. Buraya puanımızı ve kalan hakkımızı yazdıralım. Tanımlayalım. Int hak. Evet. Hak eşittir beş. beş tane hakkımız olsun. Int puan eşittir yüz. Ben karıştırmayayım diye alt alta yaptım. Bunları virgül koyarak da yazabilirdim. Buraya yazmamızın sebebi hak ve puanı sadece bir kere tanımlayıp programın her yerinde kullanabilmemizi sağlar. Evet. Bildikten sonra hak eksi eksi puan, puandan her seferinde yirmi puan düşsün. yüzden her seferinde yirmi puan düşsün. Puan eksi yirmi yazarak puanımız yüzdü. yüzden yirmiyi çıkardı seksen tahmin yaptığımız zaman. Evet. Bunu hakkı da puanı da hakkı level beşe yazacakmış. Puan level altıya. Evet. Level beşe. Hak eksi eksi puandan level beşin nokta text'i eşittir hak nokta toString yapıp parantez açıp kapatalım. Puanımızı hangi level'a yazacağımızı bulalım. Level altıya. Level altı nokta text eşittir puan nokta toString. Evet. Şimdi yaptığımızı listbox bire eklememiz lazım. Bunun için de listbox bire eleman eklemek için listbox bir nokta items nokta add parantez içinde Tahmin yazıyoruz ve sonuna noktalı virgül. Evet. Tahmin ettiğimizi listbox bire ekler. Listbox bir items nokta add tahmin. Tahminimizi listbox birin itemine ekler. Evet. Bakalım program çalışıyor mu? Burada label görünüyor. Bunu sileceğiz. Ben şimdi denemek amaçlı yaptım. otuz altı buton bir. Tebrikler, bildiniz. Tamam. otuz altıyı ekledi. Kalan hak dört. Puan seksen. Evet. Burası tamam. Şunu düzelt. Tahmin et butonu olsun. Unutmuşuz. Evet. If, tekrar if rastgele büyükse tahminden message box nokta show'a parantezi tırnak kapatalım. Sayıyı büyütün yazalım. Evet, sayıyı büyütünüz. Yukarıdakilerin aynısını buraya da yazacağız. Hak eksi eksi puan eşittir nokta text'te altı nokta text'te puan nokta string yazacağız arkadaşlar. Bunu da yine listbox bire ekleyecek. Listbox bir nokta items nokta add, özür dilerim, items nokta add açalım. Tahmin yazalım. Evet, bunu da deneyelim. altmış ikiymiş. Mesela biz yirmi yazalım. Tahmin et. Sayıyı büyütünüz. Tamam. Kalan hak dört. Puanınız seksen. yirmi ekledi. Cevabı doğru bulalım. altmış iki. Tahmin et. Tebrikler, bildiniz. altmış iki ekledi. Puanınız üç. altmış. Kal özür dilerim. Kalan hakkınız üç. Puanınız altmış. Evet. Diğer koşulumuzu yazalım. If. Yine eğer rastgele tutulan sayı küçükse tahminden mesaj nokta message box nokta show iki tırnak arasında sayıyı küçültünüz.
Evet. Yine aynı şeyleri burada da yapacağız. Eksi eksi puan nokta text'ine hakkımızı yazalım. Puanımızı label altıya yazacağız. Evet. Yine bunu listbox bire ekleyeceğiz. Items tahmin. Evet. Ekledik. Çalıştıralım programımızı. seksen dört tutmuş. doksan girelim. Tahmin et. Sayıyı küçültünüz. doksan. Kalan hak dört. Puanınız seksen. Mesela yirmi yazalım. Tahmin et. Sayıyı büyütünüz. Doğru. Tamam bastığımızda listbox bir ekliyor. seksen dört yazalım. Tahmin et. Tebrikler bildiniz. Tamam. seksen dört ekledi. Textbox biri temizleyelim. Bunun için ise yazdıktan sonra buraya textbox bir nokta text eşittir boş bırakalım. İki tırnak açalım. İki tane çift tırnak açalım ve içini boş bırakalım. Bunu kopyalayalım. Kopyalayalım. Bütün hepsine yapıştıralım. Kontrol V, Kontrol V. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi on yazdık. Tahmin et. Sayıyı büyütünüz. Tamam. Onu ekledi. otuz yazalım. Tahmin et. Sayınızı küçültünüz. Doğru. yirmi sekiz. Tahmin et. Tebrikler bildiniz. yirmi sekiz ekledi ve textbox biri temizledi. Evet. Buradaki label'ı kaldıralım. Çünkü bize tüyo veriyor. Delete. Buradan da silelim. Ve artık programımızın sonu. on. Tahmin et sayını büyütünüz. Küçültünüz. Ha, pardon. sıfır olduğu zaman ise onu da yapalım. Eğer hak eşit eşitse sıfıra buton birin nokta enabled yazarak görünürlüğünü pasif yaparız. Enabled false diyerek görünürlüğü pasif olur. Artık buton bire tıklayamayız. Bakın deneyelim. on tahmin.
Evet, gördüğünüz gibi buton bire artık tıklayamıyoruz. Tahmin et butonuna tıklayamıyoruz. Bitti. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Programımız tamam. İyi günler.